Çocuklar hepinize merhaba. Ee, Üretim, Dağıtım ve Tüketimin üçüncü bölümündeyiz. üçüncü videodayız. Ee, bu videoda soru çözeceğiz. Konunun devamını getirmeyeceğiz. Konunun devamını önümüzdeki haftaki derslerimizde e, sağlayacağız. Bu ders, bu videoda biraz soru çözelim. Ee, hem de konuyla ilgili biraz pekiştirme yapmış olalım. Ee, konunun devamını dediğim gibi diğer videomuzda sağlayacağız. Sizden şunu istiyorum, hemen videonun başında söyleyeyim. Ee, önceki iki videomuzdaki dersimizdeki notlarınızı lütfen okuyun. Ondan sonra bu videoyu izleyin. Ee, soruları da ben soruyu okuduktan sonra ya da soru ekrana geldikten sonra videoyu durdurup ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Ee, ondan sonra benim cevabımı, açıklamalarımı dinleyebilirsiniz. Hepinize iyi dersler diliyorum. Başarılar dilerim arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz, denize kıyısı var ve yaz mevsimi uzun sürüyor. Doğal ve tarihi varlıklar bakımından zengin. Ee, yukarıdaki özelliklere sahip olan bir yerde gelişmesi beklenen ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Tarım, B. Ticaret, C. Ulaşım, D. Turizm. Şimdi yukarıdaki özellikleri bir daha okuyalım şimdi. Denize kıyısı varmış ve yaz mevsimi uzun sürüyormuş. Hmm, denize kıyısı var. Yaz mevsimi de uzun. Demek ki burada yaz turizminin geliştiğini söyleyebiliriz ya da gelişmesini bekleyebiliriz. Ee, doğal ve tarihi varlıklar bakımından da zenginmiş. Doğal ve tarihi varlıklar bakımından zengin. Yani bu Pamukkale travertenleri ya da ne bileyim eski antik kentler, saraylar vesaire yönünden de zenginmiş. Hmm. Şimdi o zaman şunu düşünüyoruz. Biz burası için kesinlikle tarım gelişmiştir diyebilir miyiz? Bize yukarıda ne tarım alanlarıyla ilgili bilgi vermiş, ne toprağın verimiyle ilgili bilgi vermiş, hiçbir şey yok. O zaman tarım kesinlikle gelişmiştir ya da gelişmesini bekliyoruz diyemeyiz. Ticaret dediğimiz şey alışveriş demek ya da oradaki böyle e, transit yolların üzerinde bulunması demek. E, önemli bir sınır kenti, önemli bir liman kenti olmasından bahsetmesi lazım ticaretin gelişmesi için. Burada öyle bir şey de yok ki ulaşımla ilgili de bir şey yok. Ama biz burada turizmin gelişmiş olacağını, gelişebileceğini söyleyebiliriz. Bunu tahmin edebiliriz. Çünkü denize kıyısı varmış ve yaz mevsimi de uzun sürüyormuş ve doğal ve tarihi varlıklar bakımından zenginmiş. E, o zaman biz burada e, turizmin gelişmiş olabileceğini söyleyebiliriz. E, doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. Her mevsim yağış görülen bir bölgede. Hemen soruyorum size. Türkiye'de her mevsim yağışın görüldüğü bölgemiz hangisiydi? Aynen öyle. Şu an eminim ki sizler söylediniz. Karadeniz bölgesiydi. Her mevsim yağış görülen bir bölgede bir, iki, üç gibi ekonomik faaliyetlerden hangilerinin gelişmesi beklenir? Her mevsim yağış varmış. Buna bağlı olarak, her mevsim yağışa bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi gelişmiş olabilir ya da yukarıdaki faaliyetlerden hangileri gelişmiş olabilir? Bunu bekliyoruz. Bunu soruyoruz. Çay tarımı, kağıt sanayisi, deniz turizmi. Şimdi arkadaşlar, Her mevsim yağışın olduğu bir yerde denize kıyısı olsa bile bu bölgenin yaz turizmi gibi bir şeyden bahsedebilir misiniz? Yani insanlar şöyle denize girebilir mi sizce orada? Çok zor. Mesela Akdeniz bölgesinin, Antalya'nın yani öyle örnek verelim. Yaz turizminin bu kadar gelişmesinin temel sebebi yaz mevsiminin çok uzun olması ve yağışın e, neredeyse belli dönemlerde hiç yağmaması, güneşten çok rahat faydalanabilmesi. Şimdi böyle bir durumda e, yaz turizmi çok gelişmişken, deniz turizmi çok gelişmişse her mevsim yağış görülen bölgede deniz turizminin gelişmesini bekleyemeyiz. O yüzden C ve D şıklarını eliyoruz. Çünkü üçüncü öncül var içinde. Şimdi kağıt sanayisinin gelişmesini bekleyebilir miyiz peki? Şimdi kağıdın ham maddesine selüloz. Selüloz neyden üretiliyor? İşte ka- ağaçlardan, ağaçların içindeki yapıdan üretiliyor. E, o halde e, çok yağış alan bir yerde orman varlığının da çok rahatlıkla fazla olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Şimdi bir yerde orman varlığı fazlaysa e, ağaç e, ve ağaç türlerine, ağaç malzemelerine, işte, işte oduna vesaire daha rahat ulaşabiliyoruz. E, bu yüzden orada kağıt sanayisinin gelişmiş olabileceğini söyleyebiliriz. Çay tarımı, e, çay tarımı da gelişti. Çünkü çay e, her mevsim yağışın olduğu, e, çok soğuk olmayan, çok sıcak olmayan iklimleri seven bir bitki. E, bu sebeple çay tarımı da rahatlıkla yapılabilir. Aslında bakarsanız e, bu soru Karadeniz bölgesini anlatan bir soru. E, bu sebeple sorumuzun doğru cevabı da bir ve iki oluyor arkadaşlar. Geldim üçüncü soruya. Bolu il sınırları içindeki Kındıra köyünde Karadeniz iklimi etkilidir. Hemen şimdi aklına Karadeniz ikliminin özelliklerini getiriyorsun. Bu yüzden köyde ormanlar geniş yer kaplar. Bu bilgilere göre Kındıra köyünde gelişmesi beklenen ekonomik faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi e, ilk önce Karadeniz ikliminin özelliklerini getiriyorsun aklına. Her mevsim yağışlıdır. E, Orman varlığı bu, bu yüzden çok fazladır. İşte çay tarımı yapılır vesaire vesaire. Hemen bunları düşündük. Bakıyoruz şimdi. A. Madencilik. Şimdi madencilik yeraltı kaynaklarıyla ilgili bir şey. Bu iklim, iklim dediğimiz şey madeni yeraltı kaynaklarını etkileyebilir mi? Hayır. Asla etkileyemez. B. Ulaşım. Şimdi çok yağış var, çok kar var ya da hiç yok. Bu bizim yaptığımız yolları etkileyebilir mi? Bak ev tipi deseydi başka bir şeyden bahsederdi. Konut tipi başka bir şey olurdu ama ulaşım diyor. Bunu da etkileyemez. C. Kerestecilik. He, şimdi bir saniye. Kerestecilik evet etkileyebilir. Neden? Çünkü keresteciliğin yapılabilmesi için orman varlığının çok olması lazım. E, Orman varlığı e, çok fazla olması için de Karadeniz iklimi çok uygun bir iklim. Çünkü sürekli yağış var ve yağıştan dolayı da orman varlığı çok geniş. Şimdi bu bir dursun. D'ye bakalım, sanayi. Şimdi yağış çok fazla diye ya da Karadeniz iklimi görülüyor diye bir yerde sanayinin gelişeceği diye bir şey yoktur ki e, direkt canlı bir örnek verelim. Karadeniz bölgesinde sanayi çok fazla gelişmemiştir. E, bunun o zaman iklimle bir ilgisi yok. O zaman Bolu il sınırı içindeki Kındıra köyünde e, ormanlar çok geniş yer kapladığı için keresteciliğin çok gelişmiş olacağını söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Geldim dörde.
Bolu'daki Kartalkaya Dağı'nın zirvesi yaklaşık iki bin iki yüz metredir. Oteller ise iki bin metre yüksekliğe, yüksekliğe yapılmıştır. Kış mevsiminde kar kalınlığı zaman zaman üç metreyi bulur. Bu bilgilere göre Kartalkaya'da ekonomiye katkı sağlaması beklenen faaliyet hangisidir? Arkadaşlar doğal olarak iki bin iki yüz metrede bir dağın zirvesinde otel kurduysanız orada herhalde sörf yapmaya çalışmıyorsunuzdur. Ya da yüzme gibi bir faaliyet peşinde değilsinizdir. Sorunun doğal cevabı, çok kolay olan cevabı hepinizin de doğru yaptığı gibi A şıkkı kayak olacak arkadaşlar. Geldim beşinci soruya. Marmara bölgesinde ticaret, ulaşım, turizm, eğitim, sağlık gibi hizmet sektörleri çok gelişmiştir. Aşağıdakilerden hangisi hizmet sektörünün gelişmesine bağlı olarak Marmara bölgesinde gelişen mesleklerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar hizmet sektöründeki dediğimiz şey, tüketim yapılırken ya da üretim de yapılırken ortaya bir ürün çıkmıyor. Somut bir şey, somut bir şey yok. Burada yapılan şey aslında dediği gibi hizmet. Yani ona işte eğitim verilmesi, sağlık hizmetlerinin yapılması, ne bileyim şoförlük yapılması, bunlar hepsi hizmete girer. Elde somut bir şey yok. Soyut bir şeyden bahsediyoruz. Aldığımız hizmetten bahsediyoruz. O yüzden zaten hizmet sektörü diyoruz. Şimdi Marmara bölgesine bakıyoruz. Ticaret, ulaşım, turizm, eğitim, sağlık gibi hizmetler gelişmiş. Buna bağlı olarak hangisinde gelişme gözükmüyor? Şimdi hizmet sektörü, sağlık sektörü gelişiyorsa doktorluk çok fazla şekilde vardır. Eğitim varsa öğretmenlik vardır. Ulaşım varsa şoförlük vardır. Ama orman işçiliği ile ilgili bir şey söyleyemeyiz. Orman işçiliği sanayiye girer. Çünkü elde somut bir şey var. E, tarım da olmadığı için, tarım toprakla uğraşmadığı için de buna sanayi diyebiliyoruz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D, orman işçiliği arkadaşlar. Geldim altıncı soruya. Yukarıdaki tabloda soru işaretiyle boş bırakılan yerlere aşağıdakiler hangisi yazılırsa yanlış olur demiş. İlk önce bölgeyi vermiş. Bölge Akdeniz bölgesi. Ekonomik faaliyet burada turizm demiş. Ve turizme bağlı olarak gelişen mesleklere işte üç tane soru işareti koymuş. Biz bunları aşağıdaki dört şıktan üçünü koyacağız, birini koyamayacağız. Şimdi turizme bağlı olarak gelişen meslekleri ben geçen derste size anlatmıştım. Aşçılık evet doğru olabilir. Çünkü otellerde çalışacak, yemek yapacak bir sürü insana ihtiyaç var. O bölgede oteller çok fazla. O yüzden A'yı koyabiliriz. Doğrudur. B. Tercümanlık. Şimdi ülkemizde sadece yerli turist yok. Yurt dışından da çok sayıda turist geliyor. O yüzden tercümanlık da önemli bir iş koludur. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi maden mühendisliği. Şimdi turizmle maden mühendisliğini nasıl ilişkilendirebiliriz? Hadi ilişkilendirmeye çalışalım. Düşünüyorum ben çok zorlanıyorum arkadaşlar. Asla böyle bir şeyden söz edemiyorum. Çünkü neden? Şimdi turizm dediğiniz şey beşeri bir olay. Ama maden mühendisliği E, doğal bir faktörün insan ile işlenmesini ortaya koyan bir süreç. E, bu alakasız şeyler bunlar. Şimdi de D'ye, D'ye bakalım. Otel işletmeciliği demiş. Şimdi otel işletmeciliği turizmin geliştiği bir yerde, Akdeniz bölgesindeki bir yerden bahsediyoruz. Turizmin geliştiği bir yerde otelin olması kadar doğal bir şey yok. Ki A şıkkına da zaten aşçılığı koymuş. Aşçılar da otellerde çalışıyor. E, A, B ve D şıkları yukarıdaki soru işaretiyle koyulan yerlere yerleştirilebilecekken C şıkkını biz buraya yerleştiremeyiz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı C olacak arkadaşlar. Geldim yedinci soruya. Bir tane tablo vermiş. Meslek ve karşıladığı ihtiyaçları gösteren bir tablo bu. Bir numarada öğretmen eğitim ihtiyacını karşılıyormuş. Bu doğrudur. İki, terzi giyim ihtiyacını karşılar mı? Bu da doğru, evet. Üç, fırıncı beslenme ihtiyacını karşılar mı? Doğru. E, gazeteci güvenlik ihtiyacını karşılar mı? Arkadaşlar gazeteci, gazetecilik, gazeteler bizim haberleşme, iletişim gibi ihtiyaçlarımızı karşılar. Güvenlik gibi ihtiyaçlarımızı karşılamazlar. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D olacaktı. Geldim sekizinci soruya. Verimli topraklar var. İklim koşulları elverişli. Sulama imkanları gelişmiş. Üç tane özellik vermiş. Topraklar verimliymiş. İklim koşulları uygunmuş. Sulama imkanları gelişmişmiş. Yukarıdaki özelliklere sahip olan bir yerde gelişmesi beklenen ekonomik faaliyet hangisidir? Çok kolay. Hangisidir arkadaşlar? Topraklar çok verimli, iklim çok uygun ve sulama imkanları çok geniş. Su kanalları var, akarsular var, su kaynağı bol. E ne yapacaksınız burada? Gidip burada turizm mi yapacağız? Sana yapabiliriz de. Bak bunlar da olabilir. Ulaşım da yapabilirsiniz. Ama bu üç özelliğin e, en verimli şekilde kullanılabileceği alan hangisidir? Aynen öyle. A şıkkındaki tarımdır arkadaşlar. Bu üç özelliğin ortaya e, çıkardığı bir kentte, ortaya çıktığı bir kentte, bir bölgede tarım çok daha gelişecektir diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı Adana bu yüzden arkadaşlar. Geldim dokuza. Yukarıdaki kişilerin sözlerine göre hangilerinin yeni bir ürün elde etmedikleri ve hizmet ürettikleri söylenir. Bakın ürün yokmuş, hizmet sektöründen bahsediyoruz yani. Kemal Bey, ben tarlamda buğday yetiştiriyorum. Buğday yetiştiriyorum. O zaman elinde somut bir şey var. Bu bir şey üretiyor. O zaman bu olamaz. Elif Hanım, ben bankada müşterilerin bankacılık işlemlerini yapıyorum. Bir şey üretiyor mu? Yok, hayır. Sadece geliyor fatura ödüyor. Bir şey yapıyor. Maaş çekiyor. İşte ne bileyim herhangi bir bankacılık işlemini yapıyor. Ama bir eli gerçekten somut bir şey üretiyor dersek diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Bakın Elif Hanım olacak o zaman. Elif Hanım'a artı attık. Hasan Bey demiş ki ben fabrikada gıda üretimi yapıyorum. Mesela konserve fabrikasında çalıştığını varsayalım Hasan Bey'in. Ee, adam konserve fabrikasında E, bir şey üretiyor arkadaşlar. Ne bileyim e, domates üretiyor, domates konservesi yapıyor olabilir. Daha farklı konserveler yapıyor olabilir. Turşu yapıyor olabilir. Her şey yapıyor olabilir. O zaman somut bir ürün var mıdır? Evet vardır. Hasan da olmayacak. Geldik Nur'a. Nur Hanım demiş ki ben bir ofiste gelir ve giderlerin hesabını tutuyorum. E, toplama çıkarma yapıyor. Toplama çıkarma yapınca sizce somut bir ürün elde ediyor mu? Eve gidince yani bak hayatım ben bugün bunları topladım çıkardım diyebiliyor mu? Gösterebiliyor mu? Böyle elinde bir ağırlık tutan bir şey var mı? Hayır yok. Yani bu da hizmet sektöründe çalışıyor. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Elif Hanım ve Nur Hanım'ın olduğu şık olacak. Yani C şıkkı dokuzuncu soruda bizim doğru cevabımız arkadaşlar. Geldim onuncu soruya. Taş kömürü çıkarıldığı için Zonguldak'ta madencilik gelişmiştir. Güzel. Petrol çıkarıldığı için Batman'da petrol rafinerisi kurulmuştur. Doğrudur. Yukarıdaki bilgiler ekonomik faaliyetler üzerindeki hangi coğrafi faktörün ya da doğal faktörün etkisine örnek gösterilebilir? Şimdi arkadaşlar taş kömürü, petrol, e, biz bunlara müdahale edebiliyor muyuz? Asla edemiyoruz. Peki buna yağmur, çamur, güneş müdahale edebilir mi? Hayır edemez. O yüzden iklim olamaz. Şimdi geldik su kaynakları. Bir yerde su çok vardır. Petrol olmayabilir. Bir yerde su çoktur. E, petrol olabilir, olmayabilir. Şimdi şöyle düşünelim. Su kaynakları petrolü etkileseydi şu an Arabistan'da hiç petrolün olmaması gerekirdi. Arap, Ara, Arap Yarımadası'nda, Orta Doğu'da su, su önemli bir sıkıntıdır. Ama petrol çok zenginler. O yüzden D de olmuyor. Şimdi yer şekilleri, yeraltı kaynakları. iki tane kaldı. Yer şekilleri ne demek arkadaşlar? Dağ, ova, plato. Bir yerde dağ, ova, plato var diye kömür vardır diyebilir misiniz? Hayır diyemeyiz. Yer şekilleri farklı jeolojik süreçlerin ortaya çıkardığı durumlardır. Bunlar yeraltı kaynaklarıyla ilgisi bile yoktur. O yüzden e, sorumuzun doğru cevabı yeraltı kaynakları olacak. Petrol, taş kömürü, doğalgaz, aklınıza gelebilen her türlü maden yeraltı kaynağıdır. E, bunlar da e, yukarıdaki ekonomik faaliyetlere örnek oluşturacak olan coğrafi yani doğal faktörler kabul edilir arkadaşlar. Geldim on birinci soruya. Akdeniz bölgesinde kış mevsimi ılık geçtiği için turunçgil yetiştirilmektedir. Yukarıdaki bilgi ekonomik faaliyetler üzerindeki hangi coğrafi faktörün etkisine örnek gösterilebilir? Kış mevsimi ılık geçiyormuş. Yani havalar güzelmiş. Biz size derslerde anlatmıştık. Çok e, çok örnek de vermiştik bu konuda. Bir yerdeki uzun süreli hava durumuna biz iklim diyoruz arkadaşlar. E, bu yüzden sorumuzun doğru cevabı iklim olacak. Yer şekilleri, dağ, ova, plato, yeraltı kaynakları, işte madenler, petrol, doğalgaz, yerüstü zenginlikleri başka bir şey zaten. E, evet şimdi geldik on ikiye. Şimdi ben burada bir saniye kalemimi alayım. Herhalde başardım. Sakla yapalım. Bir dakika. Heh. Seçebildik mi? Evet. Şimdi arkadaşlar Evet. Aşağıdaki tabloda verilen meslekleri ilgili olduğu alana tik işareti koyarak tabloyu doldurunuz demiş. Sol tarafta bir sürü meslek saymış. Tarım, sanayi mi, hizmet mi demiş. Biz ne demiştik? Hizmet sektöründe somut bir ürün yoktur. Yapılan bir hizmet vardır. Öğretmenlik, doktorluk, e, ne bileyim restoranda çalışan bir garson, şoförlük, bunların hepsi hizmet sektörüne girer. Sanayide ise e, aklımıza direkt fabrika gelecek, işçiler gelecek, mühendisler gelecek. Tarımın ne olduğu zaten belli. E, tarlada uğraşan birisi, çiftçilikle uğraşan birisi, e, toprakla uğraşan birisini gördüğümüz zaman herhangi bir iş kolu hiç fark etmez. Direkt tarım alanını işaretlememiz gerekiyor. Şimdi o zaman başlıyorum. Bir, öğretmenlik demiş. Buna göre öğretmenlik hangisi oluyor arkadaşlar? Aynen öyle. Hizmet sektörü olur. Resepsiyonist, yani bu otellere girdiğimizde yer gösteren kişiler sizce bir şey üretiyor mudur? Hayır, hiçbir şey üretmiyorlar. Onlar da hizmet sektörüne girerler. Ziraat mühendisliği, tarım, sanayi, hizmet hangisine girer? Ziraat tarımla bir şey, toprakla ilgili bir şey demektir. Aferin size. Tarım olacak arkadaşlar. Çiftçilik, e zaten ne olduğu belli. Tarım. Kerestecilik, böyle ağaçların kesilip işlenmesinden bahsediyoruz böyle. Bakın somut bir ürün var, o yüzden hizmet olamaz. E, tarım toprakla ilgili bir şey değil. Aynen öyle. Sanayi olacak arkadaşlar. Otobüs şoförlüğü. Sanayi mi? Bir şey üretiyor mu otobüs şoförleri? Hayır. Kime hizmet ediyor? Vatandaşlara. Ne yapıyor? Onları bir yerden bir yere ulaştırıyor. Bakın hizmet etti. O yüzden hizmet sektörüne girer. Aşçılık. Evet. O da hizmet sektörüne girer. İnsanlara hizmet ediyor. Fabrika işçiliği. Bakın işçilik, bir şey üretmek. Sanayi. Mobilyacılık. Bakın e, mobilya atölyelerinde, fabrikalarında bir şey üretiliyor. Ortaya bir şey çıkıyor. Evet. Bakın mobilyayı satan kişi deseydi hizmet sektörü diyecektik. Ama mobilyacılık üretimle ilgili bir şey olduğu için sanayi diyoruz. Makine teknisyenliği de yine e, sanayiyle ilgili kısımları oluşturuyor arkadaşlar. E, bu da son etkinliğimizdi. E, dersimiz burada bitiyor. E, sizlerden ricam e, konu tekrar yapmanız. E, ilk iki videodaki kısmı okuyup not almanız. Son kısımdakileri de e, dikkatli şekilde çözmenizdir. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.